Selam beyler bayanlar. Ben Deniz Mert. Bugün sizlerle beraber arena oynuyoruz. Gitmeden önce bir kanala arena videosu atayım dedim. Herif Leon aldı. Ben de bir Samira çekeyim dedim yanına. Tutarsa oynayacağım. Tut kanka dedim. Herif ta oraya geçebiliyor mu lan? İkisini ben aldım. Bir can. Diriltirse oynarım. Diriltirse oynarım. Dirilt oynayayım. Dirilt oynayayım. Güzel güzel. Benim ne yapması gerektiğini biliyor. Direkt half H P de olacağım. Yarı can da olacağım. <laughs> Güzel. Bir can kaldılar ya, orada oynayamadık. İyi Twitch'lerini kaybetmesi çok güzel. Bu aptallar erken elenirse çok işi, çok işimize gelir. Geç. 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 Merkez yetenek kızı geç. Geç. Oğlum bu ne böyle? Katliam vakti. Bak bu güzel. Bak bu güzel. Çelik yürek Samira yapmak istemiyorum. Tamam. Katliam vaktiyle burayı parçalayacağız ya altıdan sonra. Direkt birine dalarsa güzel olur. Beklersek bunlar kazanıyor çünkü. Baksana E yeteneği iki yüz yetenek hızı kazanmış Lulu'nun. Ha. Allah yanlışlıkla bastım. Dur. Güzel. Bunu hallettik. Da bu kerizde. Geçerken atacağım E'yi. Güzel. Burayı Viego'lar alır. Viego'lar alır. Vay nasıl ölmüş? Tık vur oğlum bir tane. Güzel. Şimdi Viego'larla oynayacağız. Ben armor botu alacağım. A D, A D, A P. Zaten bunlar elenir erkenden. A D, A D. Tamam. Buraya her türlü armor. Ulan ne oldu? Baga bak.
Thresh gelirse buraya çok iyi olur. Kimse gelmedi. Şimdi ilk önce Leona'nın dalmasını bekleyeceğiz veya rakibin dalmasını. Güzel. Güzel. Şimdi Gold'u verdi. Ne alıyoruz tabii ki? Ebedi alıyoruz arkadaşlar Samira'ya ilk. Ebedi'den başka bir şey almıyorum uçara. İlk eşya. Düz Sihirdar Vadisi'nde de burada da. Bunlara ne gelmiş? Ve tamam bunu geç. Bu kötü gelmiş. Bak buna spatula gelmiş. Buna iğne deliğinden gelmiş. İkisine de güzel şeyler gelmiş. Ama bu kata A D kasıyor. Ne geldi bana? Bard ultisi geldi. Allah ah bir yandan kötü ultisi geldi. Bu niye direkt başladı? Aa bug'a gel. Şimdi attım kanka ultiyi. Şu ufaktan bir uzayayım. Uzatayım. Şuradaki bug'a girmiş. Aha. Galiba benim internet bug'a girmiş. Bayağı iyi bir internetim var. Şuradan şöyle uzayayım. Ama ben alayım bunları. Güzel. İyi, Lulu'lar aldı. Şimdi Lulu'lara karşı mı oynayacağız? Gene Viego'lara karşı oynayacağız. Yörünge lazeri. Bu ne? Gecikmenin ardından geç. Toprağın uyanışı. Bak bu güzel. Temas ettiğine göre yıldızlar geç. Bunları gene alırız ya. Geçen sefer. O sınır kullandığın yetenek. E, o güzel güzel sınırsız kez birikebilecek şekilde. O bir de bu gelmiş. Oğlum Leona'ya gelenlere bak. Adamı hareket ettiremiyor olması lazım. Hareket edemiyor olması lazım adamın. Selam kanka. Bak adam A F K. Benim internette gitti. Mükemmel.
Bunları direkt kapatalım, gidelim. Fazla uzamasın onların işkencesi. Bu Lulu'lar çok tehlikeli olacak. Bunlarla büyük ihtimalle finale kalacağız. Şimdi burada ölümsüz kalkan alınabilir. Kana susamış alınabilir veya veya bu alınabilir. Aksiyon akımı. Alakayı sormayın. Ultim daha fazla vursun diye aldım. Ölmedi lan adam. Aldığı kalkana bak. İnşallah taş taş geçtik diye sıkıntıya girmeyiz. İlk önce Lulu, sonra Twitch. Çok kolay oluyor lan. Bunlara karşı zorlanırız dedim. Tamam. Alo, I need help, I need help. Grafik ayarlarını var düşürmem lazım. Oyun kasıyor olabilir sizde. Şey anlamında şu karlı map gelince kasıyor. İnşallah karlı map gelmemiştir. Saldırısına bağlanarak saldırı gücü geç. Bu güzel. Bu kayıt programıyla alakalı bir şey ya. Arenada arada bir kasıyor. Karlı map'te kasıyor özellikle. Diğer maplerde pek kasmıyor. Rel ultisi geldi bana. Ananı satayım.
Ah. Hah. <laughs> Toprağın uyanışına öldüler. Şimdi burada bir tane Domini'yi aldım. Bir tane de Kanasusamış aldım. Güzel. Toprağın uyanışı sağ olsun bizi taşıdı orada. Toplam dört bin mi vurmuş yoksa geçen turu mu dört bin vurmuş? dört bin vurmuş. Toplam bu bin yüz vurmuş. Hatalar aldı bunları. Çok kolay olacak ya bunları da elersek. Part ikide görüşürüz en kötü. Olacak. Şimdi bunu sattık acı. Bir tane de bundan aldık. Bir tane de bundan aldık. beş yüz yirmi A D. Yani hareket öngörme filan mı açık? Oyun. Hayır. Hareket öngörme. Tamam. on dört pingim var, ona rağmen Twitch'im şey pingim varmış gibi hissediyorum. Birazcık piksel piksel oldu ama inş kasmıyordur bu haritada. Son maç. Toprağın uyanışını öldü o. G G V P beyler. İkinci maçta görüşürüz Part ikide. Selam beyler bayanlar. Part iki ile karşınızdayım. Aphelios aldım. Karşımızda da Malzahar Fizz var şu anlık. Malzahar Fizz ne? Ne koyduklarım ya. En büyük counter'ları almışlar. Galio'yu bekleyeceğiz. Galio tutacak adamları. Biz de vuracağız. Dünyanın en iyi flash'ı falan geldi bize. Vuracağım buna. Öldü o Fizz. Kurtulmasının imkanı yok. Bu herif de öldü. Slow atacağım karma. Vursun bunun böcükleri. En fazla ne kadar vurabilir. Güzel aldık. Early'de Aphelios denen çar olmadığından dolayı Galio'nun desteğine ihtiyacımız var şu anda. Ayak sever. Singed alabilecek mi? Ayak sever çağırdı. Gay çarı. Aha. Taric alır mı ki? Alamadı. Alamadı.
Bir de otuz mermi başlatıyor burada. O da kötü. İlini kurut. Her türlü yenilenmesi çok kötü bunun. Ultini kullandıktan sonra kitle kontrolü geç. Rakipleri otomatik sabitlersin geç. Yetenek gücün ilave saldır geç. Hareketsiz bıraktığın rakip şu geç. Oğlum niye bu kadar boktan boktan şeyler geliyor? Bunu alayım bari. yüzde on beş saldırı gücü. yüzde on beş saldırı gücü okey. Kaç A D vermiş bize bakalım. Göstermiyor. Şu an on beş vermiş. yüzün yüzde on beş olduğunu hesaplaması kolay. Dur kanka buna. Bak, A D şaka bu, dikkatli olun. Shaco'nun da gelmesini bekliyorum. Dibine gireceğim Thresh'in. Tamam, dibine girmeye gerek kalmadı. Düz bir silahla vurayım. Tamam. Thresh bayağı oyalıyor bizi. Güzel. Zor da olsa kazandık. Birazcık sesli konuşayım. Sesim gelmiyor olabilir. Grafik ayarları en düşüğe alayım. Çünkü bu, bu modda karlı map'te kasmaya başlıyor kayıt. O yüzden en düşük ayarları aldım. Bir tık oyun Minecraft'a döndü ama onun dışında sorunumuz yok. A P, A P, A D, A P, A P, A P. Çok A P var. Vuracağım olabildiğince ki çakkamlar gitmesin. Allah, yanlışlıkla çakram gitti. Allah'ım. Aa, öldüm ben. Kankacığım beni kaldırırsan oynarız. Oğlum bu Singed ne vuruyor böyle? Şekir gibi sıçra almış adam. Ay, yakındı.
Neyse late game'e doğru kazanacağız bunları. Çok, çok tank oldu bu adam ultiyi açınca. Ne alıyorduk buraya? Kraken mi alsam? Tahsildar mı? Full tek atma oynayacağım için tahsildar alayım ben buraya. Ya da Kanoslamış da alınabilir. Tahsildar aldım. Aphelios'a E yeteneğin iki yüz bekleme süresi kazanır gelirse ne olacak acaba? Hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Boşa almış olacağız. Tut kanka. Ben aptal olmadığım için o şakonun bana geldiğini biliyorum. Tamam, şu klonunu hallettik. Ha, aynı cevap, aynı cevap. Kanka ama bunu almalıyım yoksa yatacağım aşağı. Ama gerçekten are you fucking seriously? Oradan bana nasıl tuttu ya? Herif şuradan şuraya at. Benden çok yani yanıma gelmiyor ya da ben çok kaçıyorum bilmiyorum. Galio'dan. Neyse zaten bizim karakter late game karakter, o yüzden bekleyeceğiz. Takım arkadaşın arandan geç. Saldırının ilaveten bir atışta. Oo bak bu güzel. Aa, Anivia duvara almış. Bana Vel'Koz ultisi geldi. Dünyanın en kötü ultisi. Kanka bak heriften onun ultisi var bak, dikkatli ol. Aramıza girerse üzülürüz. Şimdi bayağı bir üzülürüz. Lan yanlışlıkla neyse bunu kullandım. Boşa gitti. Sorun yok. Buna basıp gitmem lazım. Güzel. Güzel.
Burayı Thresh'ler alır mı? İkisi de A D kasıyor büyük ihtimal. Yok, bu destek kasıyor, bu A D kasıyor. Ama Thresh gereksiz fazla vuruyor. Şimdi kimlere karşı oynuyoruz? Taric Singed. En korktuğum adamlara karşı oynuyoruz. Düz, e, güzel weaponlarım da gidiyor. Çakram gitti mesela. Çakramın mermisi on bir kaldı. Kalibrım da bir boka yaramıyor. Çakram olmadan. Sihirdar Vadisi'nde iş yapıyor. Güzel yer burası. Şu ortaya tareti koysam şey almaya gelemeyecekler. Tareti koydum. Şimdi atlayıp gittim. Gayet iyi. Hay ananı senin Singed gibi. Aa, gerçekten havada mı geldim ben oraya? Son anda gitmeden ultiyi attım ama. Diriltirse oynarız. Güzel. Full bunu oynayacağım. Güzeldi. Yakındı. Hem de bayağı bir yakındı. Buradan direkt ebedi kılıcı alıyorum. Botu satsam mı ki diye düşünüyorum. Çünkü Shaco çok vuruyor. Direkt tek atabilir bana. Ben de aynı itemlara sahip. Şu anlık bunu satacağım. Şu anlık. Jhin ultisi geldi gele gele ya. Üf. Şurada. İkisine de Evelynn ultisi gelmiş. Ha, önden gir Allah aşkına. Tamam, arkadaymış adamlar. Güzel. Tam böyle kafama geleceklerini biliyordum, o yüzden ultiyi çaktım direkt. Inferno ultisini. Uf, roket eller havaya geç. altmış yetenek hızı geç. Bu güzel. Bu şununla çalışıyor mu ki? Denemek lazım. Dur. İnşallah çalışır. Her üçüncü saldırı isabet etkilerini iki defa uygular. Bakalım. Galiba bunda çalışmıyor.
Ya da çalışıyor da olabilir. iki bin vuruyor çünkü. İnşallah çalışıyordur. Çalışıyorsa çok O P. Çalışıyorsa çok O P. Onu şeyde görürüz. Aklın sonu falan aldığımda görürüz. Böyle otuz yerine altmış vuruyorsa çalışıyordur. Şimdi şu Inferno'yu direkt harcamaya oynayacağım. O yüzden boşluğa attım bir tane. iki tane, üç tane sete vuracağım. Bu herif A F K. A F K'yı direkt gebertelim, hiç uğraşmayayım. Diğer tarafı izleyelim. Zaten Singed olsa da kazanırdık. Zor kazanırdık ama kazanırdık. Çok vuruyorum çünkü. Karakter açıldı gördüğünüz gibi. Böyle zırt delme büyü nüfuzu gelse var ya çok iyi olur. Şu kanka. Thresh'i oynuyorlar. Thresh kolay kolay öleceğe benzemiyor orada. Lanterna bas. Thresh lanterna bas. Ay güzel tuttu. Kaybetti burayı. Thresh alabilir mi? Ama destek kasıyor. A D kassa belki ananı avradını. Oğlum full tank bu adam. Böyle yerleştirdi direkt tek attı. Şimdi buraya e, şey alacağız. Kana susamış alacağız ki lifesteal'ımız olsun. A D'miz çok olsun. Baksana şu damage'a. Bakayım ne kadar vuruyoruz. on beş bin oldu. yirmi iki bin oldu. İki tur oynayacağız bunlarla. Veya üç tur. Önden Galio'yu bekleyeceğiz. Şurada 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 şurada. Ha burada adam. Eskiden arena sürekli sabit bir yere kapanıyordu. Artık değiştirmişler. Rastgele kapanıyor. Ah vurdum. Vurabileceğimi. Dirilt, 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 dirilt. Diriltebilir mi? Diriltemedi. Aldım bunları bakalım. Shaco'ya direkt W atacak ve kazanıyoruz. Öyle çok zor bir şey yok. Evet, alıyorum.
Hadi bunu alabilecek miyiz? Hadi kanka arkada bekliyorum. Hadi kazanalım. Çok arka, sen de hiç oynamıyorsun ama. Bak hiç oynamıyor Galio. Herifler dibimize gelecek, gene kaybedeceğiz. Oyna artık. Alo, oyna artık. Flash atmalıyım. Flash'ım yok. Vur. Aferin lan oğlum. Thresh beni çok iyi zonladı orada. Ama gene kazandık. Aa, bir de Anetama aldı bu adam. Anetama aldı. Üf, çok heyecanlı. Hadi bakalım. Günün son müsabakası. Şu tareti şuraya koyuyorum. Seti direkt keselim. Set gitmesin tarete. Yine Inferno'nu getirmeye çalışıyorum. Güzel. Uzaktan üçüne de ulti attım ya, orada patladılar direkt. G G V P beyler. Hasar tablosunda görüşürüz.